Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Faydalı bilgiler paylaşmaya devam ediyorum. Arı poleninin faydalarını bugün ele alacağız. Arı poleninin faydaları nelerdir? Nasıl kullanılır? Vücuda enerji vererek kişinin sağlıklı ve zinde olmasını sağlayan arı poleninin yararları ve kullanım şekli nasıldır? Arı poleninin faydaları. Arı poleni vücuda enerji vererek kendinizi sağlıklı ve zinde hissetmenizi sağlar. Nasıl tüketilmelidir? Günde bir tatlı kaşığı arı poleni tüketmek, arı poleninin sağlığa sağladığı tüm faydalardan yararlanmak için yeterli olacaktır. Arı poleninin sağlığa yararları. Arı poleninin de antioksidan özelliği vardır. Zamanla yaşam koşulları ve kirli havanın etkisiyle vücut kendini yıpratmaya başlar. Vücutta oluşan hasarın onarılması için antioksidan açısından zengin olan arı polenini tüketmek faydalı olacaktır. İhmal etmeden arı poleninden tüketildiğinde erken yaşlanma önlenir ve vücut hızlı bir şekilde kendini yeniler. Arı poleni kişiye enerji verir. Arı poleni geniş bir protein, karbonhidrat ve B vitaminine sahip olduğundan kişiye enerji vererek zinde tutar. Gün boyu yorgunluk hissetmeyerek kendinizi daha canlı hissedersiniz. Arı poleninin cilt sağlığına faydaları. Egzama ve sedef gibi cilt hastalıklarında tavsiye edilen arı poleni, içeriğindeki amino asit ve vitaminler sayesinde cilde kalkan oluşturarak hücrelerin yenilenmesini sağlar. Solunum yolu hastalıklarını önler. Antioksidan açısından zengin olan arı poleni akciğer dokularını olumlu yönde etkiler. Astım ataklarının önlenmesini sağlayan arı poleni diğer solunum yollarında da olumlu sonuçlar verir. Sindirim sistemini korur. İçeriğindeki enzimler sayesinde sindirim sistemini koruyan arı poleni sayesinde sağlıklı besinler besleyici şekilde vücuda alınmış olur. Arı poleni faydaları. 1. Vücudun ihtiyaç duyduğu bütün vitaminleri içerir. 2. H vitamini barındıran arı poleni çocuklarda gelişimi hızlandırır. 3. Yanık ve yaralara uygulandığında hızlıca iyileşme gözlenir. 4. Spor yapan ve enerji ihtiyaç duyan kişilerin enerji ihtiyacını karşılar. 5. Kas ve kemikleri kuvvetlendirir. 6. Zekanın daha etkin çalışmasını sağlar. 7. Nezle gibi kış hastalıklarından korur. 8. Şeker hastaları için şifadır. 9. Tansiyonun yükselmesini engeller. 10. Damar sertliklerinde prostatta etkilidir. 11. Güzellik kremi olarak tercih edilir. 12. İç zehirlenmeleri bağırsakları çalıştırarak engeller. 13. Saçların daha sağlıklı olmasını sağlar. 14. Kansızlık ve aşırı yorgunluğu önler. 15. Göz sağlığını korurken görme duyusunu geliştirir. 16. Ruhsal bunalıma iyi gelir, sinirlerimizi yatıştırır. 17. Kalp damarlarının tıkanmasını önler. 18. Cinsel isteği artırır. 19. Alyuvar sayısında artış sağlar. 20. Midede oluşan yaraları iyileştirir.
21. Konsantrasyonu artırır. 22. Mikropları öldüren arı poleni balgam söktürücüdür. 23. Ödem ve şişkinliği atar. 24. İştahımızın açılmasını sağlar. Arı poleni nasıl saklanır? Kendi kabında saklanması önerilen arı poleninin uygun sıcaklıkta saklamak çok önemlidir. Sıcaklık derecesi 4 ila 5 arası olan buzdolabına koyarak arı poleninizin bozulmasını engelleyebilirsiniz. Bir dahaki faydalı bilgiler kuşağında görüşmek üzere, hepinize iyi günler diliyorum.